Alişimin kaşları kare, aman sen açtın sineme
Sevgili seyirciler, merhaba, ne haber? Şimdi diyeceksiniz ki Barış nerede? Yine çok acayip bir yerde. Bakın burası nöbetçi kulübesi. Tabii programımızın başında nöbetteyiz. Fakat gerçekten bu bölümde çok enteresan bir yeri anlatacağız. Bilinmeyen yönlerini sizlerle paylaşacağız. Bakın ne kadar enteresan bir köprüden geçiyorum ve yine bir damdayım. Bir çatı burası anlaşılan. Birazdan sizi o anlatacağımız muhteşem mekana götüreceğiz. İpuçları geliyor. Naber başlasın. Tabii ipucunu doğru alanlar anladılar. Kapalı çarşıdayız. Geleneğin, tarihin ve ticaretin kalbinde. Naber bu hafta Kapalı Çarşı'nın altını üstüne getirecek sizler için. Gezdiğimiz her yerin akil adamlarını bulmakta üstümüze yok. Kendisi buranın en eskilerinden, eski adam. Tabiri caizse Sait Arslanlar. Kusura bakmayın biraz eski dedim size ama eski iyi bir şey, insanın demlenmişi iyidir derler ya.
Ee, abi işte demlenmiş deseydin daha kulağa hoş gelirdi. Eski böyle eski çamaşır, eski alırım, eski satarım gibi kulağa geliyor.
Yok, biz alıp satmıyoruz efendim.
Ama neyse biz sizin gençliğinize veriyoruz, tecrübesizliğinize veriyoruz. Eski demeyelim de.
Dokunduğunu bildiğim için söyledim. Eski lafının dokunduğunu bildiğim için.
Evet, evet.
Ee, biraz da haksız sayılmazsınız. Ee, çok çok eskilerden değilim. Hali hazırda Allah uzun ömür versin. Çarşımızda benden çok eski, çok tecrübeli, e, benim yaşım kadar buraya neredeyse ömrünü vermiş abilerimiz, büyüklerimiz var. Ama ben de size hak veriyorum. Ben de otuz yılı devirdim. seksenli yılların başından beri hasbelkader çarşılıyım.
Siz üçüncü kuşak mıydınız? Üçüncü kuşak.
Evet, üçüncü kuşak. Ee, yo, de, yok.
Dedenizin dedesinin dedesi mi?
E, dedemin babası buraya geliyor. bin sekiz yüz doksan yılında bu Kapalı Çarşı'da e, Bodruman var. Bodruman'da ilk dükkanını açıyor. Elbiseci esnafı olarak. Ondan sonra dedem ondan alıyor. Ondan sonra da babamlara, en sonunda ben. Ben yani
Şöyle bir bakınca hani Kapalı Çarşı'nın kısa tarihine sizin aileniz tanık aslında.
tabii genellikle Kapalı Çarşı'daki e, aile, aileler var. Ha, bu aileler belli meslek kollarında e, çalışıyorlar. Kuyumcusundan e, e, terzisine, terzisinden e, e, gümüşçüsüne. Bu şekilde Kapalı Çarşı'da bir e, e, gruplaşmalar var.
Evet. Sevgili seyirciler, e, Cem Bey boş adam değil, o yüzden yanımızda şu anda. Dernekte genç bir e, yönetim e, yönetici değil mi?
Teşekkür ederim.
E, o yüzden bizi sağ olsun Kapalı Çarşı'nın o meşhur mekanına, çatısına çıkardı. Otantik bütün biliyorsunuz hani artistlerin, filmcilerin peşinde koştuğu o manzaradayız şu anda.
Evet.
E, Nuri Osmaniye Camii'ne bakıyoruz biz.
E, doğru. Beyazıt Camisi de bu burada. Beyazıt Kulesi, Yangın Kulemiz.
Evet, Yangın Kulesi üniversitenin. E, vallahi şahane bir yer. Birazcık bahseder misiniz? Kapalı Çarşı'yı merak ediyoruz gerçekten bilinmeyen yön, yönleriyle.
Yani Kapalıçarşı bilinmeyen yönleri de var, bilinen yönleri de var. Bilinmeyen yönleri <laughs> e, Kapalıçarşı yaşayan tarih, en önemlisi bu.
Bize siz bilinmeyen yönlerini anlatın.
Bütün kültürel kodlarımız burada. Bütün ahlak burada yeşeriyor. Esnaflık burada. Sözün geçerli yer burası.
Kapalı Çarşı'daki gezimiz sürerken buranın diğer bir akil adamı Fazıl Kaçar'ın yanındayız. Yoksa kimin yanında olacaktık ki? altmış yıldır burada kendisi. Değil mi efendim?
Teşekkür ederim, sağ olun. Efendim altmış senelik çarşılıyım. Temennimiz var.
Dünyada bir tane burası.
Kapalıçarşı dünyada bir tane de Old Pazar.
Old Bazaar diyorlar. Old Bazaar.
Evet, Old Bazaar da şimdi eski pazar sevgili kardeşim.
Eski pazar.
Kapalı çarşımızın değerini bilemiyoruz. Kapalı çarşımızın kıymetini bilemiyoruz. Bu kapalı çarşı dünyanın en eski hipermarket.
Efendim, e, bakımımız yok. Hala diyelim ki yüz elli iki yüz seneden beri elektrik teşkilatı aynı şekilde. Efendim geçenlerde bir yangın oldu. Sularımızı açıyoruz. on yedi seneden beri itfaiye gelip, itfaiye on yedi seneden beri gelip bu vanaları kontrol etmiyor. Yani evlere şenlik bir olay.
Demek ki burada iyi bir tadilat gereksinimi var.
Çok önemli. Hatta tadilatı bekliyoruz.
Kapalıçarşı kırk bin metrekarelik bir alan. Hali hazırda çalışan on dokuz kapısı var ve bu tarihi yarımada, Eminönü Yarımadası'nda birçok semti birbirine bağlayan. Yani diyelim ki e, Beyazıt kapısından girdiğiniz zaman Mahmut Paşa kapısından çıktığınızda işte Beyazıt'la Mahmut Paşa'yı en iyi, en kestirme olarak bağlayan yer. Veya Örücüler kapısından giriyorsunuz, Eminönü'nden geliyorsunuz, Çarşı kapıdan çıktığınız zaman Gedikpaşa'ya inebiliyorsunuz.
Burası ne kadar eski?
Burası eski, yani Osmanlı İmparatorluğu zamanında kurulmuş bir yer. bin dört yüz altmış bir yılında ilk sokaklarının yapıldığı zamana denk geliyor. Yani bin dört yüz elli üç Fatih Sultan Mehmet'in e, emriyle Kapalı Çarşı'nın temelleri atılıyor. Şuradaki iç bedesten ve şuradaki sandal bedesteni buraların e, geldiğinde bulunan e, yerleri, Bizans'tan kalan diye söyleniyor. Ha şunu da belirteyim bilinmeyen yönü olarak, o zaman bile Bizans'ta bu e, binalar varken içindeki esnaflar gene Türk. Çünkü biliyorsunuz Anadolu ve e, Balkanlardaki Türk varlığı buradaki ticaretin sahip olduğunu e, en önemli göstergesi ve içerideki kumaşçılar ve e, satıcılar gene Türk. Yani Bizans İmparatoru bile e, buradaki e, Türk esnafları için buraları abad ediyor.
Şimdi Cem Bey anlatırken böyle eliyle işaret ediyor.
Evet.
Dikkatinizi sizin de çekmiştir, böyle harita gibi her yeri biliyor. Çünkü biz tepedeyiz, çatıda. Böyle şurası kumaşçılar, burası çantacılar, burası gümüşçüler diye. Değil mi?
Tabii. Yani Kapalı Çarşı'nın en önemli özelliği e, belli bir e, şeye e, ne derler, mimarla beraber yapılmış bir e, tek düzen yapılmıyor. iki yüz elli senede tamamlanan bir yapı. Yani her gelen bir padişah bir sokağı abad ediyor ve o sokağa da o e, meslekle e, konu olan e, esnaflara iştigal ettiriyor.
Kapalı çarşıda günler nasıl geçiyor?
Vallahi ben bin dokuz yüz altmış yılında Kapalı Çarşı'ya girdim. elli sene, elli sene oldu hemen hemen. Kapalı Çarşı günler bildiğiniz gibi aynı. Sabah geliyoruz.
elli sene geçmiş.
Evet, elli seneye geçti. Bildiğiniz gibi.
Bir girdim bir daha çıkamadım mı diyorsunuz?
Maalesef baba mesleği bu bizim. Eskiden buralar hep eskiciler sokağıydı. Yani eski elbise satarlardı, ikinci el eşya. Zamanla yetmişten sonra turistik olmaya başladı ve değişti çarşı.
Şu anda da bu haliyle devam ediyor. Yani gene de dünyanın göz bebeği, yani beş yüz yıllık bir çarşı.
Fesçiler Caddesi.
Fesçiler Caddesi. Beyefendinin dükkanından doğru bakıyorsunuz bize. Biz dışarıda kapı önündeyiz. Arkamızdan alışverişe gelen kalabalık turistler geçiyorlar. Ee, bize biraz anlatır mısınız Kapalı Çarşı'yı?
Kapalıçarşı herkesin bildiği gibi dünyanın, dünyanın ilk en eski alışveriş merkezi.
Evet.
Yani e, Kapalıçarşı yapıldığı zaman alışveriş merkezi olarak düşünülmüş.
Şüphesiz.
Son zamanlara kadar e, gerek çeyizlik gerek ev döşemesiyle ilgili her şeyin bulunduğu bir yer imiş. Ve biz de yaşadık onu. Ama son zamanlarda tabii kabuk değiştirdi. Şu an tamamen turistik bir yer oldu. Dolaşıyorsunuz, görüyorsunuz. Maalesef yerli halka da pek fazla hitap edecek bir şeyler yok gibi oluştu. Ee, çünkü turistlerin yoğun olarak rağbet ettiği bir yer. Ama yerli gelmiyor diye bir kayıt yok.
Bakın çok tehlikeli bir durumumuz var. Bunu ben sizin sayenizde de yetkililere aksettirmiş olayım. Şöyle bir şey, Kapalıçarşı her an yıkılma tehlikesinden karşı karşıya.
Onu duyduk, onu söylediler. Zaten galiba bir tadilat düşünülüyor.
Tadilat düşünülüyor, tadilat düşünülüyor fakat her geçen gün, her geçen gün kaybımız oluyor.
Restorasyon.
Bunun en kısa zamanda devlet yetkililerinin en kısa zamanda alakadar olmaları lazım. İnanın an meselesi olabilir bu. O kadar tehlikeli durumdayız.
Allah korusun.
Allah korusun.
Kapalı Çarşı'nın gizemi, gizemi deyip durduk. Sonunda geldi, gizem bizi buldu sevgili seyirciler. Şu anda Camili Han'dayız. Bakalım İmam Hanı Mescidi bin beş yüz beş tarihli. Hemen mescidin yanında bir türbe var. Bu türbede yazıyor ki bu mescidin banisi Horasanlı Seyyid Ali Durmuş Baba'nın kabridir. Kitabe Yahu Beyazıt Sultan-ı Veli'nin sakası Ahi Durmuş Baba ruhuna Fatiha. Hemen bir Fatiha'mızı okuyalım sevgili seyirciler. Fatiha'mızı da okuduktan sonra kendisi o zamanın İstanbul'un İSKİ müdürü. Su işlerinden sorumlu.
Evet efendim.
Değil mi? Biz Sakıp Merdoğlu, yani bulunduğumuz yerin cami başkanı Sakıp Merdoğlu'nun e, ondan aldık bu bilgiyi.
Beyazıt Camii yapılırken.
Onun yalancısıyız diyeyim.
Evet efendim. Burası Kapalı Çarşı'nın dışında olan bir cami. Ama e, buradaki kitabede yazan, burada Arapçası yazıyor. Biz bunun biz bunun Türkçesiydi.
Okuduğum Türkçesiydi.
Arapçası aynısıdır.
Şimdi kişinin önemi şurada açığa çıkıyor. Hani dedik ya dönemin su işleri müdürü, İSKİ müdürü. Şimdi kanalizasyonunu organize etmiş, değil mi?
Evet. Beyazıt Camii'nin, Beyazıt Camii'nin ve bu civardaki bütün Osmanlı eserlerinin kanalizasyonunu bu zat yapmış. Beyazıt Camii'nin altında sarnıç, sarnıçtan iki tane boşaltma yerleri var. Biri akar çeşmelerde su boşalıyor, ötekisi de e, Kumkapı dediğimiz yer taraftan boşalıyor. İki taraftan boşalıyor. Bu iki taraf boşalmazsa cami çöker sudan. Bunun boşalmaları için aralardan kanallar yapmış. Bizim bir tane kanalımız da burada var. Bu da kuyumuz. Kuyumuz bizim.
Drenajı yapmış. Şimdi ama sizin e, belirttiğiniz şey şu.
Şimdi onu da izah edeceğim. Oraya da, oraya da izah edeceğim.
Değil mi? Oraya gelelim.
Şimdi bakın burada su normalde e, aşağı akar, sola akması lazım.
Su nereye akar? Aşağı akar.
Sol taraf yukarıya suyu akıtmış.
Yukarıya akıtmış suyu. Zat.
Öyle bir e, sistem yapmış ki kanal sistemi. Bu kanal sisteminde su kesinlikle sola gitmiyor. Aşağı, yokuş aşağı inmiyor, yokuş yukarı çıkıyor.
Yokuş aşağı gitmiyor, yokuş yukarı çıkıyor.
Yokuş yukarı ve caddeye çıkıyor.
Öyle bir mühendislik yani. Yani yokuş yukarı yolda, değil mi?
Evet efendim.
Su yokuş aşağı gidiyor.
Aşağı ters ters gidiyor.
Neden? Çünkü temeline akmasın diye.
Evet efendim. Hiçbir, hiçbir Osmanlı eserinde pis su.
Kanalizasyon temele akmasın. Temele yağmur suyu aksın. O yağmur suyu da sarnıçlarda biriktiriliyor, değil mi?
Sarnıçlara birlikte abdest olarak kullanılsın diye.
Abdest suyu olarak kullanılıyor.
Kullanılsın.
Pis su ise atılıyor.
Devam atılıyor, çöpe atılıyor, atılıyor. Normal kanallara, kanallarla atılıyor.
Uzağa atılıyor. Vay be.
Güzel bir sistem.
Gerçekten.
Yani bunu incelemek lazım.
Ahi Durmuş Baba'nın gerçekten
Çok büyük bir zat.
bize böyle bir miras bırakmış sevgili seyirciler. Kimin haberi var? Alın işte biz hani bizi bulmasa Sakıp Bey, kimin haberi var?
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Öyle bir geçer zaman ki dediğim aynıyla baki. Öyle bir geçer zaman ki dediğim aynıyla baki. Birden dursun istersin.
Bir restorasyon çalışması olacak İstanbul Belediyesi'nin, Büyükşehir'in. Ve bakalım işte bu restorasyon sonunda da acaba çarşının e, yıkılma tehlikesi vardı. Onu önlemeye çalışacaklar. Bayağı bir kaynak ayırdılar. Tabii esnaftan da bir katkı istiyorlar. Bunu da
Eski epey. Çünkü ilk günden beri el değmemiş gibi duruyor.
bin dokuz yüz seksen altıda yapıldı bir, ilk defa bir restorasyon. Daha evvel yapılmış ama tabii yeterli olmadığı için bin dokuz yüz elli dört yangınından sonra e, bin dokuz yüz seksen altıda da yapıldı ama tabii ne olsa da üstü e, su aldığından çarşının bayağı bir şeye girdi. E, tahribata girdiği için de onun düzeltmeye çalışacaklar. Herhalde inşallah iyi olacak tahmin ediyorum. Ve buradan en azından e, tahminen dört bin dükkan var. on iki, on iki bin, on üç bin kişi ekmek yiyor yani aile olarak komple.
Vay be.
Evet.
on iki on üç bin aile.
on üç bin aileyi geçindiriyor bu kapalıçarşı. Yani A M V'ler de bizi bayağı bir etkiledi. Malum A V M'ler her şeyi satıyorlar artık. Kapalı çarşıya gelenler Gezmek için geliyorlar pek.
A V M'ler bir bir batıyor. Hiç öyle demeyin.
Vallahi bilmiyorum ben e, duyduğum
Batıyorlar vallahi. Büyük büyük yedi sekiz tane giyim firması peşi sıra iflas verdiler.
duyduğum kadar mı?
Utançlarından dükkanları kapatamıyorlarmış, biliyor musunuz?
Evet.
Mesela gidiyor, bu A V M'de de olalım, markamız orada da gözüksün, boy göstersin diyor.
Evet. Ama bizi bayağı etkiliyor.
Fakat ne oluyor? Satış olmayınca kapatmaya da korkuyorlar. Diğer kazançlardan sübvanse ediyorlar oraya.
Ama gene de açılıyor hala, bir sürü amev açılıyorlar.
Besliyorlar. Vallahi açılıyor işte ama e, yani şu anda da kapanıyor.
E, halkımızın da çarşı eskisi gibi rekabeti yok çünkü Anadolu insanı genelde alışverişini buradan yapıyordu malum. Zamanla bu öldü. Kuyumcular bile şimdi bankalar altı satmaya başladı. Kuyumcular bile isyanda, malumunuz gazetelerde belki okuyorsunuz. Bunun bile önüne geçmek için e, mahkemeleşiyorlar. Yani mahkemeye gitmek zorunda kaldılar.
Ama şu kapalı çarşının havası yeter insana.
Evet. Havası yeter ama giren de bir daha çıkamıyor.
Diyorsunuz ya siz elli sene önce girdim hala çıkamıyorum.
elli sene evet. on iki yaşında girdim hala çıkamıyorum.
Ya
Maalesef.
ondan. Şimdi hangi A V M o kadar eski?
Evet.
Hiçbiri.
Hiçbir eski değil burası beş yüz elli yıllık bir çarşı. bin dört yüz altmış bir tarihi var. Fatih Sultan Mehmet zamanında yapılmış.
Burası iki yüz elli senede tamamlandı. Bildiğimiz kapalı çarşının tamamı aslında son halini iki yüz elli sene sonra aldı. Fakat e, son elli seneye baktığım zaman İstanbul'da elli tane değil mi?
Evet, evet.
A V M var. Bu A V M'ler peşi sıra nasıl batmasın? Burası bile iki yüz elli senede oluştu. Bir geleneği var, değil mi?
E, işte tabii e, konuşmamın başında söylediğim gibi yaşayan tarih. Şimdi A V M meselesinden yola bakarsak as, e, bizim imparatorluğumuz yani Osmanlı ve bu Selçuklu İmparatorluğu aslında bir ticaret imparatorluğu. Bu bir veridir. Bu bir gerçektir. Bir, ama bizi genellikle hani gaza üzerine kurulmuş, yani fethi üzerine kurulmuş imparatorluk gibi gösterirler ama bunun en önemli kanıtı e, kapalı çarşılardır.
Ekonomiye dayalı tabii ki.
Şimdi biz İstanbul Kapalı Çarşı ve Bursa Kapalı Çarşıları ile birlikte Türkiye'deki kapalı çarşıların üst bir kurumunu kurmak aşamasındayız. Bir kanun çalışması yapıyoruz. O kanun çalışmasını e, e, Turizm Bakanlığı e, bünyesinde gerçekleştiriyoruz. Şöyle bir şey söyleyeyim. altı yüz elli sene, bunu iki yüz elli senede e, Anadolu Selçuklu'yu koyduğunuz zaman sadece kapalı çarşı doksan tane tespit ettik.
Kapalıçarşı kapalı kutu derler. Bu kapalı kutunun içinde yani sırlarını, dertlerini işte tarihi duvarlarına fısıldıyor. Ee, şöyle ki e, biz burada hiçbir zaman İstediğimiz gibi rahat davranamıyoruz. Yedi kocalı hürmüz gibiyiz. Anıtlar Kurulu her şeye e, müdahildir. Vakıflar müdahildir. Kaymakamlık müdahildir. Belediye müdahildir. Her şeye müdahil olmalarına karşı vericiliğe gelince gıdım gıdım. Almaya gelince bol miktarda.
Ve yıllarca Anadolu'yu beslemiş yani. Anadolu'yu da hala besliyor burası.
Değil mi?
Yıllarca Anadolu'yu besliyor.
Çünkü el sanatları buraya muhtaç.
Tabii el sanatları olsun, tekstil olsun.
Mesela şu vitrindekiler nerede satılacak burası olmazsa? A V M'de mi satılacak?
A M V'de satılacağını zannetmiyorum. Çünkü A M V'ye giden genelde müşterilerin çoğu daha çok e, görmek için gidiyorlar.
Değil mi? Minyatürler var bakın sevgili seyirciler, gravürler var, süslemeler var.
Evet, evet, evet. Osmanlı at sanatı.
Hepsi el sanatları. Tabii hat sanatı var.
Evet, gördüğünüz gibi.
Bunlar kolay değil yani. Bunlar, bunların yaşaması için satılması lazım. Değil mi?
Ama evet, haklısınız tabii ki.
Biz bu ekonomi haberini Mısır Çarşısı'ndan duyurduk aslında.
Evet,
Yani buralar el sanatlarının yaşaması için çok önemli.
evet. Ama eski ustalar kalmadı maalesef.
Yani mesela Hüseyin Beyler gibi kimseler buna sahip çıkıyorlar.
Evet, evet, evet.
Değil mi? Siz sahip çıkmasanız onlar ekmek yiyemeyecek.
Çıkmaya çalışıyoruz yani. Ama ne derecede?
Onlar babadan oğula geçiremeyecekler sanatlarını.
Evet, evet.
Böylece o sanatta kaybolup gidecek.
Maalesef, maalesef öyle.
Ondan sonra çakma, Çin malı, fotokopi.
Evet, maalesef çakma malda zaten esnafı etkiledi bayağı.
Değil mi? Siz bize buranın böyle gizemlerinden biraz bahseder misiniz?
Tamam.
Kapalı çarşıda ne gibi gelişmeler oluyor?
Vallahi gizemli kapalı çarşı kapalı kutu. Orhan Veli'nin dediği bir söz var. Kapalıçarşı kapalı kutu. Eskiden buraya üniversitenin kampüsler taşınmadan evvel bir sürü insanlar geliyordu buraya. Üniversite öğrencileri geliyordu. Hocalar geliyordu. Yani bir yerde ikinci bir üniversite oluyordu burası. Çünkü dünyanın bütün yerlerinden insanlar gelip burada alışveriş yapıyordu. Sohbet ediyordu, dostluklar kuruluyordu. Bir nebze de olsa hala gene var ama eskisi gibi değil tabii. Yani eskisi gibi.
Olsun be Hüseyin amca.
Evet. Evet.
Size amca diyebilir miyim?
Teşekkür ederim tabii diyebilirsiniz. Çünkü ben altmış üç yaşındayım şu anda.
Peki o zaman. Size kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Saygılar sunuyorum. Kolay gelsin.
Sağ olun. Hani alışveriş çekmeye geldik buraya zaten. Bak kadın yüzünü örttü. Kadın yüzünü örttü. Çekip ama iyi mal kaldırdı buradan ha. İyi alış.
Ya abi ne iyi bedavacı bunlar ya. Ne iyisi abi ya. Perişan ettiler bizi ya.
Pazarlık yapıyordular ya, o yüzden geldik.
Abi çok yapıyorlar. Böyle bir şey olmaz ki ya. Biz de burada taş mı yiyelim ne yiyelim <laughs> ben de anlamadım ki ya.
Evet sevgili seyirciler, esnaf taş mı yesin? Niye pazarlık yapıyorsunuz? Kaç para dediniz tişörtler için?
Abi biz burada Türk müşteriye zaten uygun fiyat yapıyoruz. Geliyorlar dünyanın öbür ucundan maliyetine mal almak istiyorlar yani. Biz ne yapalım burada?
Yarım saattir şurada pazarlık yapıyorlar Arap turistler.
Arapların işte <laughs> huyu böyle abi yani. Söylediğim fiyatın üçte birini veriyorlar.
Üçte biri.
Tabii.
Vermek zorunda kaldınız mı o fiyata?
Yani birazcık bura bak, çocuk ağlıyor abi, görmüyor musun? Perişan oldu burada ya.
Gerçekten çocuk iki büklüm yerde çömeldi kaldı.
<laughs> Aynen abi.
Graf çekmişsin, geçmiş olsun diyorsun. Çocuk gibi sevindim, suçun yok biliyorsun. Çocuk gibi sevindim.
Kapalı çarşının bir içine giriyoruz, bir damına çıkıyoruz. Bir içine giriyoruz, bir damına çıkıyoruz. Buradan bakınca da böyle gümüşçüler falan garip yerler gözüküyor. Ama oraya da ikinci bölümde bakacağız. Programımızın ikinci bölümünü kaçırmayın. Naber'e kısa bir ara.